Evet, 4. tema 13 test arkadaşlar. Yazım kuralları numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmamıştır diyor arkadaşlar. Eve gidene kadar Ankara'nın Bağları adlı parçayı dinledik. Şimdi Ankara özel isim olduğu için kesme işaretiyle ayırmam gerekir çekim ekini arkadaşlar. Türkçemize sahip çıkıp derken bakın Türk ün deseydi ayırırdım ama Türkçe deyince yapım eki, yapım ekinden sonra gelen çekim ekleri de kesmeyle ayrılmaz. O yüzden bura bir doğru arkadaşlar. Almanca derken bakın bu kuraldan dolayı bu yanlış arkadaşlar. Türk Hava Kurumu derken kurum kuruluş isimlerine gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Tek istisnası Avrupa Birliği neydi arkadaşlar? Unutmayın. O yüzden 2-4 gibi duruyor ama onun derken bakın burada özel isim olmadığı için kesme işareti getiremezsiniz. 2-4 doğru seçenek C şıkkı olur arkadaşlar. İkinci soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor arkadaşlar. Bizler hukuka derken yumuşama olmaz burada değil mi arkadaşlar? Yabancı kelimeler olduğu için tek heceli kelimelerde, yabancı kelimelerde olmuyor bazen. Buna dikkat edin. Kulağınıza güvenin yani. Mesela şurada baktığım zaman merak, merakı olması lazım. Burada da niye yumuşatmış? O yüzden sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur arkadaşlar. Evet, üçüncü soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Madem ki görünce arkadaşlar aklıma direkt geldi. Madem ki, sanki, halbuki, çünkü, meğer ki bunlar büyük yazılıyordu. Sim bohçam diyorduk değil mi arkadaşlar? Eğer ki de bir sıkıntı yok. Ki'lerde nasıl yazıyorduk? Sonuna ler getiriyorduk. Anlamsıza bağlaç oluyordu. Ayrı yazılıyordu. Eğer ki'ler bakın anlamsız ama kapıdakiler anlamlı birleşik, zaten sıfat yapan ki'ydi o da. O zaman sorumun doğru seçeneği E şıkkı olur. Evet, dördüncü soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Pazardan 2 kilogram. Arkadaşlar ölçü birimi olduğu için kesme işareti kullanılır kilogramlık filan derken nokta gelmez arkadaşlar ölçü birimlerine ama edebiyat dese veya yüzyıl ın dese burada da kesme gelmez nokta olduğu için arkadaşlar bunun ayrımını bir yapın. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda ise arkadaşlar mesela T, D, K, Y gibi arkadaşlar nokta gelmez, direkt kesmeyle kullanılır. Burada bilmeniz gereken ölçü birimleridir arkadaşlar. Mesela santimetrenin kesmeyle ayırırsın. Santimetre karenin kare olduğu için kes veya küp olduğu için kesme işaretine gerek kalmaz. Bu kadar bilgiyle bütün soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Burada sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur. Beşinci soru numaralanmış dizelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman sizlere pamuk şeker getirdim derken bakın D'nin bağlaç olduğunu görüyorsunuz ve ayrı olması gerekir. Hocam oysa ki ki'yi de bağlaç gibi, evet ama sim bohçam diye bir şey var değil mi? Sanki, belki, illaki, halbuki, meğer ki, madem ki bunlar birleşik de oysa ki buna bir dikkat arkadaşlar. Sorumun doğru seçeneği D şıkkı olur. Evet, 6. soru numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Nal buradan İngiliz anahtarı. Evet, özel İngilizdir ama anahtarın A'sı küçük olmalı arkadaşlar. Maraş dondurmasında olduğu gibi, Brüksel lahanasında olduğu gibi.
Evet, bir kesinlikle var arkadaşlar. Van kedisi derken değil mi? Van özeldir, kedi değildir. Tuz Gölü derken yer ismidir, büyük olmalı. Arkadaşlar Ağrı Dağı derken D büyük olmalı, kesmeyle ayrılmalı arkadaşlar. Aydınlı Caddesi derken mahalle, cadde, bulvar, meydan, şehrin içindeki yapılar özel isme dahil olduğu için büyük yazılır ama il, ilçe, köy, kasaba, belde, nahiye, bucak bunların hepsi küçük olur, unutmayın. O zaman sorumun doğru seçeneği 1, 4 olur. Evet, G'de aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır demiş. Şu kısaltmalara baktığım zaman arkadaşlar kısaltmayla ilgili bir bilgi sordu belli. TDK'nin, TDK'nın değil, aman ha. Bunlar çıkmış sorular olduğu için bir dikkat arkadaşlar. Hani TDK'yi sordu. Ondan sonra KYK deriz ya biz, hani KYK'nin Kredi ve Yurtlar Kurumu, bunlar çıkmış soru olduğu için bir dikkat. Hani KYK'nin olması lazım. KYK'nın değil. Dikkat. Burada da devlet su işlerinden dersen geçmiş olsun. DSİ'den demen lazım. Bu haliyle sorumun doğru seçeneği B şıkkı olur. Evet, 8. soru numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır demiş. Her şey şey belgisiz zamir olduğu için her zaman ayrı yazın arkadaşlar. Bilmem ama bildiğim her şeyi anlatabilirim. Burada bir sıkıntı yok. Bir takım insanlar derken bakın belgisiz olduğu için arkadaşlar ne olur bu? Birleşik yazılması gerekir. Birçok gibi, değil mi? Birkaç gibi. Devam ediyorum o zaman. 2'ye aldım. Herhangi bir konuda sorunuz olursa bana ulaşın. Herhangi bir. Evet, burada da bir sıkıntı yok. Bahsettiğimiz bu kurallara tabii ki de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Böyledir. Tabii ki değil yani. Birleşik de değil, tek i ile de değil. Herkes derken herkes değil, herkes olmalı arkadaşlar. Yanlışımız buradadır. Bir dikkat. Burada da bir takım koltuk aldık derken sayı bildirdiği için ayrı yazılmasında bir sakınca yoktur. Evet, sorumun doğru seçeneği C şıkkı olur. 9. soru numaralanmış tarih yazımlarından hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şöyle baktığım zaman eğer bu kısım yani kelime varsa rakamla kelimenin arasına ne gelmez? Herhangi bir noktalama işareti gelmez. Çizgi de gelemez arkadaşlar. Eğer rakam varsa bir tane rakam olması yeterli. Belirli bir tarihse de bu büyük yazılır, gelenek kesmeyle ayrılır. O yüzden arkadaşlar 1-2 sorumun doğru seçeneği olur. Evet, 10. soru aşağıdakilerin hangisinde altı sözcüğün yazımı yanlıştır diyor. Bazı özel hastanelerde. Şimdi arkadaşlar hasta derken bakın sonunda ünlü olduğu için hane kelimesindeki H hecesi düşürülür arkadaşlar. Hastane dersiniz. Tıpkı pastahane, pastane, postahane, postane olduğu gibi. Şimdi burada kıraathane, bakın burada bir sıkıntı yok. Eczahane düşürülmüş. Tersahane düşürülmüş. Ders, dersa değil ki bu. Dershane. O yüzden bu hane olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla sorumun doğru seçeneği E şıkkıdır.
11 aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili ifadelerden hangisi doğru yazılmıştır diyor. Ankara ili derken özel isim Ankara'dır arkadaşlar. İ küçük olmalıdır. Sancaktepe ilçesi derken bu doğru bir yazım. Atatürk Mahallesi derken M büyük olmalı. Güneş Caddesi derken C büyük olmalı. Hatta gelenek de kesmeyle ayrılmalı. Pınarlı Köy derken köy küçük olmalı arkadaşlar. Tabelanın içine giren kısımları büyük yazarsanız bu sorunu halledersiniz. Atatürk Mahallesi derken Atatürk Mahallesi diye yazar tabelada. Sancaktepe ilçesi derken sadece Sancaktepe yazar arkadaşlar. Veya Ankara ili derken girdiğiniz zaman o mavi tabelada Ankara yazar. Yani tabelanın içindeki kısımları büyük olduğunu unutmayın, bir pratik olur. Bu haliyle sorumun doğru seçeneği arkadaşlar B şıkkı olur. Evet, 12 numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor arkadaşlar. Cebindeki 50 kuruş kısaltmaların yazımında arkadaşlar. Şimdi burada kuruş dediği için noktayı koydu ya, şu kesmeye gerek yok arkadaşlar. Mesela 100 yıl ın dediğimiz gibi arkadaşlar boşluğa da gerek yok. Edebiyat ın dediğimiz gibi şurada bir nokta olması yeterli arkadaşlar. Ama bu ölçü birimi ise mesela santimetre ise santimetrenin veya santimetre karenin bu şekilde olmalı arkadaşlar. Bunlarda bir sıkıntı yok bakın. THY'nin bir sıkıntı yok. Türk lirasında da arkadaşlar Türk özel isim olduğu için büyük olması gerekiyor. Maraş dondurmasında olduğu gibi, Brüksel lahanasında, İngiliz anahtarında olduğu gibi unutmayın. Hindistan cevizinde de olur mu? Olur hocam. Arap sabununa dikkat edin arkadaşlar. Orada küçük. Geçtim. Sorumun doğru seçeneği A şıkkı olur arkadaşlar.